Bugün ombre ve slider sticker uygulamasını sizlerle paylaşmak istiyorum. 1013 numara kalıcı ojemizi tırnak yarısına kadar sürüyoruz ve diğer tarafına 1011 numarayı da sürüyoruz. Bu şekilde ombre uygulamaya geçeceğiz. Bu renk tonlarımız çok uygun olduğu için isterseniz 3 tane veya 4 tane bu seriden kalıcı oje kullanabilirsiniz. Şimdi kalıcı ojelerimizi karışım sağlamaya başladım. Bu kalıcı oje serisi yarım saydam olduğu için karışım o kadar gerçekten çok kolay yapabilirsiniz. Ben daha güzel uyumlu sağlamak için iyice karıştırıyorum. Ve slider'ımıza uygulamaya geçiyoruz şu anda. Sticker kestim ve tüysüz mendili su ile ıslattım ve bizim stickerimizi tüysüz mendiline ıslatmaya bırakıyoruz. Gördüğünüz gibi ıslanmış ve mühür stamping mühürüne bizim ıslanmış stickerimizi yerleştiriyorum ve kağıttan bu şekilde çok kolayca ayrılıyor ve uygulamamız için daha çok rahat ve daha çok kolay oluyor. Çünkü biz şu anda istediğimiz yerimizi yerleştirmeye istediğimiz yerine stamping mühüründen daha güzelce görebiliyoruz. Bunun için ben hep sticker için mühürle çalışmaya tavsiye ederim size. Güzelce yerleştirdim ve baloncuklarımızı hava baloncuklar oluşmasın diye parmakla iyice geçiyorum. Siz isterseniz parmakla veya evet, parmakla daha iyi oluyor. Ve top katla kapatıyoruz şu anda. Top katla kapattım ve gördüğünüz gibi ben burada bu desenlerde 3 ve 3 ve 2 tane farklı ojeler kullanarak bu desenleri uyguladım. İstediğiniz top katlarınızı seçebilirsiniz. İsterseniz